Sahibi en son kendim oturacağım diyerek evinin tahliyesini istedi. Mahkemeye başvurdu. Ev sahibinin tapu kayıtları araştırıldı. Aynı şehirde birden fazla evi olduğu belirlenen ev sahibinin talebi reddedildi. Şimdi TRT Haber muhabiri Hilal Yıldırım bu süreci takip ediyor. Bir yanda evet kiracılar haklı diyoruz ama ev sahiplerinin de mağdur olmaması lazım. Burada adalet nasıl olacak, nasıl sağlanacak? Şimdi Hilal Yıldırım'ın özel haberi geliyor ekranlarınıza.
Kendim oturacağım bahanesi tutmadı. Ev sahibinin planı mahkemeden döndü. Kiracılar ve ev sahipleri arasında çekişmeler devam ediyor. Anlaşmazlıkları çözemeyenler soluğu mahkemede alıyor. Bunun son örneği İstanbul Ataşehir'de yaşandı. Ev sahibi Nedim B. 10 yıllık kiracısını evden çıkarmak istedi. Önce kira artırımı yoluna gitti. Mahkeme yoluyla kirayı 4.000 liradan 12.000 TL'ye çıkardı. Ancak kira istediği düzeye gelmeyince kiracının çıkması için baskı yapmaya başladı. Kiracısına evi boşaltması halinde 10 yıl boyunca ödediği kira farklarını ve depozitosunu ödemeyi teklif etti. Kabul etmeyince evde ben kendim oturacağım diyerek ısrarcı oldu. Kiracının boşaltmaması üzerine olay mahkemeye taşındı. Ev sahibi kiracısı hakkında İstanbul Kartal Adliyesi'ne tahliye davası açtı. 5. Sulh Hukuk Mahkemesi'nde yapılan yargılamada mahkeme ev sahibinin mal varlığını araştırdı.
Yapılan yargılamada hakimin yaptığı inceleme neticesinde tapu sorgulamasında ev sahibi üzerine İstanbul Anadolu yakasında aynı yakada birden çok taşınmaz olduğu, ev arsa nitelikli taşınmaz olduğu ortaya çıktı. Halihazırda oturduğu ev de aslında Anadolu yakasındaydı. Aynı ilde ve hatta aynı yakada olması hakimin dikkatini çekti.